I know it's been a while. I know you're thinking the same. But I've been feeling like a moment can't go to waste. I let go of your name, girl. I figured that was it. I stopped playing your game, girl. Yeah, I thought I could quit. I'm all up in my head. I'm sorry for what I did. Wish I could have it unsaid. Just make it right instead of treating me like I'm dead. Is it too late to control it?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Çok mutluyum. Niye? Yasaklarda nasıl kamp yapılır onun üzerine çalışıyoruz bu hafta. Nereye geldik? Şu anda Korsan Koyu'na geldik. Birazdan kamp yapacağımız yere varacağız. Orada çadırımızı kuracağız. Ailecek inşallah çadırımızı kurduktan sonra denizimize gireceğiz. Gidebilirsek Gelidonya Feneri'ne gideceğiz. Bakın bu da bir diğer kamping alanı. Kalabalık, kalabalık, her yer kalabalık. Şimdiden kalabalık. Çünkü millet bıkmış, evde durmaktan bıkmış arkadaşlar. Atıyor kendini herkes bir yerlere. Hafta sonumu orada geçireyim, burada geçireyim diye. Evet, bizim kamp alanına geldik ve burası da ana baba günü. Baya baya kalabalık görünüyor. Oh, hayırlısı artık. Şöyle bir giriş yapalım. Yüklemesi bayağı sürdü. Şimdi bir de indirmesi var. Bu kadar eşyayı. İçerisi bile dop dolu.
Arkadaşlar çadırın dış kurulumu bu. İç kurulumu yaptıktan sonra bildiğin 1+1 ev oluyor burası. Arkadaşlar biz çadırımızı kurduk. Akşam hava iyiyken şöyle denize girelim dedik. Şu yukarıya kadar arabalarınızı getirebiliyorsunuz. Zaten burasının yolu bayağı bozuk. Daha önceden geldiğimde kıyıya kadar arabayla gidiliyordu. Ama şu anda gidilmiyor. Bir 300 metre kadar yürünüyor. Zaten buraya gelen herkes yürür. Bakalım yıllar sonra Korsan Koyu ne alemde. Ya yasaklarda bile <laughs> kalabalık şu anda. Ve muhteşem Korsan Koyu'na gelmiş bulunuyoruz. Şu banklar daha önceden yoktu. Şimdi bank yapmışlar. Ama bence kötü etmişler çünkü daha çok mangal yapılıyor. Şu yukarıda falan acayip böyle çadır kuranlar vardı. Ama şimdi hiç çadır kuran yok. Şurada çeşme var. Yararlanmak isterseniz yine kesinlikle görün diyeceğimiz bir yere geldik. Arkadaşlar şimdi hava karardı. Şu Decathlon'dan aldığımız şişme yatakları şişiriyoruz. Size tavsiyem böyle dışında değil, içinde şişirin. Bu arada şurayı da göstermesem mi acaba? Evi komple toplamış gelmişiz. Ayak pompasıyla şişiriyorum. Şimdi biraz da yorgunluk var. Bir yandan birazdan yemek yiyeceğiz. Ateşi yaktım. Mangalımızı yapacağız. Ateş olurken ben de yatakları şişire durayım dedim. Çünkü çocuklar erken yatacak. İnşallah tabii.
Yalnız bu yatakları çok tavsiye ederim. Bize yıllarca böyle sorduğumuz arkadaşlar işte veya kampçılar ya şişme yataklar çok kötü bilmem ne. Bilmiyorum nasıl bir yatak kullandılar ama genel olarak kötü olduğunu söylediler. Ama kesinlikle ben bunlardan çok memnunum. Şimdi şişince de göstereceğim size. Arkadaşlar ilk yatağımızı şişirdik. Şimdi ikinci yatak. Zaten tam buranın içine göre. Marka modeli bir saniye şöyle göstereyim. Merak edenler olur. Neresinde yazıyordu bu ya? Ya Quechua'nın çift kişilik diye geçen modeli bu. Şu an göremedim ama şişirince bir tekrar bakayım diyeceğim. Şuradakine bakayım. Üretim tarihi falan yazıyor. Çift kişi rahat bir şekilde yatar. Vallahi içerisi biraz karanlık oldu ama şöyle göstereyim. Rahat bir şekilde uzanıyorum. İsterseniz bu tarafa uzanın. Her türlü rahat. Gayet güzel, tavsiye ederim. Evet, ateşimiz, kömürümüz hazır. Sırada mangal. Evet, çocukları uyuttuğumuza göre çayımızı da koyduk. Çok yorulduk bugün ama çay içmeden olmaz. Harika bir dolunay var. Dolunay eşliğinde çayımızı içeceğiz. Sevim koş, köpekler havlıyor Sevim. Alo. Herkese sezonun ilk kampının ikinci gününden merhabalar. Şimdi sabah deniz çok kalabalık olmadan bir drone çekimi yapayım istedim. Size onu göstereceğim. Bu arada gece bayağı soğuktu. Gündüz ne kadar sıcaksa gece de tersine o kadar soğuktu. Allah'tan yanımıza kışlık bir şeyler almıştık. Onlarla sabah ettik ama çocuklar üşüyecek diye sürekli uyandım. Üstlerine ne varsa örttüm artık. Bölük pörçük uyudum ama yine de özlemişim kamp yapmayı. Şimdi sabahın güzel manzarasıyla, drone çekimiyle sizleri baş başa bırakıyorum. Muhteşem görüntüler sizlerle.
Bahçemize çocuklar yemek yerken tavuklar da geldi. Onları da tabii besleyelim. Hop. Sakin sakin. Sabah hepinizden birer yumurta bekliyorum. Ona göre. Ücretsiz değil. Hop. Arkadaşlar size kamp kurduğumuz alanı bir göstermek, tanıtmak istiyorum. Belki merak edenler vardır. Şimdi şu ilerideki sarı brandanın hemen 300 metre aşağısı Korsan Koyu. Buradan düz gittiğinizde Gelidonya Feneri'ne gidiyorsunuz. Kamp alanı şu şekilde, şuradan gireyim. Şöyle çardaklar var çadır kurabileceğiniz. Aile ortamı, arkadaş ortamı gayet güzel. Aşırı kalabalık değil şu anda, insanların çoğu gitti. Şurası bizim çadırımız. Şurada ortak buzdolapları, işte bulaşık yıkayabileceğiniz alan var. Şimdi orayı da bir göstereyim size. Şurada bizim komşularımız var. Evet, burası ortak alan. 3-4 tane dolap var, bir tanesi çalışmıyor. Burası ortak bulaşık yıkama alanı. Şimdi lavabolara doğru bir gideyim. Ailecek gelip kamp yapabilir miyiz diye düşünmenize gerek yok gerçekten. Bir aile ortamı var. Yeterince ilgileniyorlar. Gayet güzel ilgileniyorlar çalışanlar. Duş ve tuvalet bir arada. Burası bayanlar için. Burası da erkekler için.
Burası bungalov artı kamping olarak geçiyor. Şöyle güzel tatlış evler var. Bakın şurası ne kadar hoş değil mi? Şöyle yeni yapılan kısımlar var. Burası biraz hoşuma gitmedi açıkçası. Ahşap olanlar daha güzel. Şöyle önü yemyeşil. Harika yapılar var. Tabi burayı çok kastetmiyorum ama şu ahşap bungalovlar çok hoşuma gitti. Birazcık yamaç ama önleri müsait araç vesaire koymak için. Böyle yeşilin, tavukların, horozların arası. Burası bizim çadırımız. Her zamanki gibi dağınık. İki çocuk da doğal olarak dağınık oluyor. Şöyle şurada kıl çadır var. Orayı da kafeterya yapacaklar sanki. Daha içi boş. İleride bir tane daha kıl çadır var. Burası kafeterya. İşte kahvaltıdır, tosttur vesairedir burada yapılıyor. Şöyle iç kısımlarını falan da göstereyim. Oturma alanlarını da göstereyim size. Fikir edinmiş olursunuz. Burası iç kısım. Akşamları burada bilardo oynuyorlar genelde. Şu anda da oynuyorlar. Evet, şurası da oturma alanı. Evet. Evet, kamp alanı bu şekilde. Sormak istediğiniz bir şey olursa yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Ulan çocukları zorla uyuttuk. Gelmiş burada yürü diyorsun. Yürü git. Hadi başka yerde söyle, yürü. Hadi bakalım. Yürü. Keserim ha. Arkadaşlar şimdi normalde ben ücretsiz yerlerde kamp yapıyordum. Böyle deniz kenarı istediğim yerlerde ama yasaklardan dolayı doğal olarak rezervasyonlu bir şekilde gelip yapmak istedik. Çünkü o kadar fazla evde tıkıldık kaldık ki bir de kamp yapmayı özledik doğal olarak. Onun için bu hafta böyle bir kaçamak yapalım dedik. Güzel de oldu. Atmosfer güzel, hava sıcak, gündüz sıcak ama gece dediğim gibi soğuk oluyor. Ona göre hazırlıklı gelirsiniz bahar mevsiminde gelecekseniz. Bizim için gerçekten çok iyi oldu. Şu anda yani o özlemi gidermeye çalışıyorum. Yani böyle bir yer düşünüyorsanız kalabilirsiniz. Ayrıca size şundan da bahsedeyim. Kafeteryanın fiyatları genel olarak uygun. Yani bir tane tost 10 lira. İçecekler genelde işte koladır vesairedir 5 lira. Yani abartı fiyatlar yok gördüğüm kadarıyla. Tabii biz genel olarak dışarıdan yemediğimiz için hazırlıklı geldik. Hani minimum miktarda bir şeyler aldık. Çünkü dışarıda yapılanlara çok güvenmiyoruz. Bir de şu anda zaten korona dönemi. Onun için hani riske atmak istemedik. Kendimiz yapıp kendimiz yiyoruz.
Arkadaşlar kampta tercihimiz Yayla marka hazır yemekler. Gerçekten çok nefis, tavsiye ederim. Aslında size bunu gösterip şunu yiyoruz. Birazdan bunu keseceğiz dermişim. Aslında güzel olur daha. Tenekede tavuk. Ama evet, barbunya plaki, yanına da nohutlu bulgur aldık. Hepimiz bundan yiyeceğiz. Bugün menümüzde bu var. Akşam mangalımızı yaptık. Bugün de bunları yiyeceğiz. Burada bisikletlerimizi koyduk. Şimdi arkadaşlar şu sandalye hakkında şöyle bir şey söyleyeyim size. Bu gerçekten mükemmel bir sandalye. Daha önceden bu standart gördüğünüz sandalyelerden almıştık ama onlar bir senede, ya bir senede derken bir 10 kampta hemen gitti. Yani her tarafı kırıldı, döküldü vesaire. Ama bunlar çok iyi. Ayrıca şu kısma boynunuzu yaslayabiliyorsunuz. Kafanızı yaslayabiliyorsunuz. Çok da rahat oluyor. Tavsiye ederim. Ebatları biraz büyük ama çok sağlam. Hepsi buradan almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Almak için yukarı kaydırabilirsiniz demek istiyordum ama maalesef o dönemde değiliz. Bunlar yine Decathlon'dan aldığımız, şöyle bir elimle de çekmeye çalışıyorum. Çocuk koltukları, bisiklet taşıyıcısı yani. Bisiklet çocuk koltuğu, öyle söyleyeyim size. Bayağı güzel yani. Beğendiğimi söyleyebilirim. Bir de ön tarafa takılanları varmış. Biz arka tarafa takılanlarından aldık. Gayet de güzel. Şu kısım ayaklarını sabitlemek için. Emniyet kemerleri özellikle çok güvenlikli. Gayet güzel. Son günden günaydın hepinize. Yani üçüncü gün bugün. Bugün toparlanıp gideceğiz. Kamp alanı baya baya boşaldı. 3-4 çadır dışında kimse kalmadı. Meydan bize ve çocuklara kaldı. Evet, kampımız burada sonlanıyor. Şimdi toparlanma vakti. Büyük ihtimalle zaten yarından itibaren ülke geneline komple yasak gelecekmiş. Sokağa çıkma yasağı. Şimdi denizimize bir kez daha gireceğiz. Sonra evimize döneceğiz artık. Evet sevgili arkadaşlar, kampımızı burada sonlandırıyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Gerçekten hani Korsan Kamping inanılmaz derecede ilgilendi. Özellikle Şenay ablaya çok teşekkür ediyorum. Dün çocukların üşüdüğünü söyledim. Hemen yorgan getirdi bize. Zaten onun dışında da geldiğimizden beri sürekli ilgileniyordu. Bir eksiğiniz var mı vesaire diyordu. Onun dışında gerçekten hani ortamı güzel, aile olarak, arkadaş ortamı olarak istediğiniz şekilde burada konaklayabilirsiniz. Gerçekten hani bu şekilde olacağını düşünmüyordum. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Buradaki çalışanlara da teşekkür ediyorum. Zaten aile işletmesi.
Kesinlikle burada gelip konaklayabilirsiniz. Biz kişi başı 35 TL'ye burada konakladık. Yani çocuklara zaten ücret alınmıyor. 2 gece 3 gün kamp yapmış olduk. Onun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok. Burayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani başta buraya gelirken bu şekilde olacağından şüpheliydim. Çünkü genelde umursamaz takılan yerler oluyor. Yani çok denk geldik daha önce. Genelde tuvaleti, duşu pis olan yerlere denk geldik. Böyle ücretli yerlerde ama burası gayet temiz, gayet güzel. Fiyatlar dediğim gibi makul. Yani kafeterya fiyatları da makul. Gerçekten çok iyiler. Evet, kampımızı sonlandırdık. Güzelce eğlendik. Denizimize girdik. Gelidonya Feneri'ne gittik. İşte çocukları oynattık. Kafa dinledik akşam en azından çocuklar uyuduktan sonra. Gündüzleri çünkü çok kafa dinlemeye fırsatımız olmadı bizim. Ama kesinlikle tavsiye ederim burayı dediğim gibi. Şimdi bir denize girip hemen ardından zaten eşyalarımızı, çadırımızı topladık. Eve gideceğiz. Denize girdikten sonra. Yeni kamplarda, yeni yerlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar.